Günlük hayatımızın artık bir parçası haline gelmiş olan ev ve iş yerlerimizde kullanılan kimyasal ürünler, bilinçsiz ve tedbirsiz kullanıldığında çevre, sağlık ve güvenlikle ilgili birçok olumsuz etkilere yol açmaktadır. Kullandığımız bu kimyasal ürünler hakkında etiketleri okuyarak kullanma talimatlarının ve saklama koşullarının nasıl olduğu konusunda bilgi sahibi olunması, sağlığın ve güvenliğin korunması açısından çok önemlidir. Sağlık ve güvenlik etkilerinin yanında çok fazla kimyasal ürün kullanımı kimyasal kirliliği beraberinde getirecektir. Evlerde ve iş yerlerinde sıklıkla kullanılan kimyasal ürünler yüzey temizleyici, fırın temizleyici, lavabo açıcı, pas ve kireç sökücü, güve ilacı ve böcek öldürücülerdir. Yüzey temizleyici olarak kullanılan, başta sodyum hipoklorit halk arasında çamaşır suyu olarak bilinen ürünler, deri ve göze temas ederse şiddetli yanmaya neden olur. Dumanı gözde yanmaya, solunum yollarında tahrişe sebep olabilir. Çözeltiye sürekli maruz kalınırsa göz, burun ve boğazda kalıcı tahrişler meydana gelir. Fırın temizleyiciler, içeriğinde bulunan sudkostik gibi ürünlerin solunması halinde solunum yolları dokuları için tahrip edici olabilir. Ciddi yanıklara neden olur. Ciltle temasında deri tarafından emildiğinde zararlı olabilir. Pas ve kireç sökücü ürünler asit içeriğine sahiptir. Deride yanmaya neden olur. Göze sıçraması halinde körlüğe sebep olabilir. Ürün ısıtılırsa veya alüminyum, bakır gibi asite karşı dayanıksız metal yüzeylere uygulanırsa zararlı gazlar açığa çıkar. Solunumu sonucunda baş ağrısı ve baş dönmesi gibi belirtileri ortaya çıkmaktadır. Peki hem sağlığımızı ve güvenliğimizi hem de çevreyi korumak için neler yapabiliriz? Özellikle ev ve iş yerlerimizde temizlikte kullandığımız kimyasal maddeleri azaltmanın bir yolu zaten evimizde var olan ürünleri kullanmakla mümkün olabilir. Sirke, limon, karbonat, çamaşır sodası, mısır nişastası gibi evimizde kullandığımız ürünler iyi birer temizleyici olmasının yanında zararsız ve doğaldırlar. Bu doğal ürünlerden sodyum bikarbonat olarak da bilinen karbonat, hafif aşındırıcı özelliğiyle temizlik sağlar, beyazlatıcı ve koku gidericidir. Karbonat, banyomuzdaki kireç, sabun kalıntıları ve kirleri çıkarmak için harika bir temizleyicidir. Gerekli malzemelerimiz bir su bardağı beyaz sirke, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı kabartma tozu. Karbonat aynı zamanda iyi bir fırın temizleyicidir. Bunun için gerekli malzemeler bir çay bardağı sirke, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı sabun.
Karbonat, sebze ve meyvelerin yıkanmasında etkilidir. İnsanlar her gün düşük dozlarda da olsa tarım ilaçlarına şu veya bu sebeple maruz kalmaktadırlar. Meyve ve sebzelerin karbonatlı su içerisinde bekletilerek yıkanması, tarım ilacı kalıntılarının temizlenmesine yardımcı olduğu bilinmektedir. Sebze ve meyvelerin çeşidine göre bekletme süresi değişebilir. Ispanak veya marul gibi küçük yapraklı sebzeler için on on beş dakika, havuç veya patates gibi daha büyük ve sert sebzeler için ise yirmi otuz dakika bekletme süresi uygun olacaktır. Bu süre zarfında karbonatın etkisiyle kirler ve kalıntılar sebzelerin yüzeyinden ayrılacaktır. Bir diğer doğal ürünümüz sirke. Meyve ve tahılların fermentasyonu ile elde edilen bir sıvıdır. Asitli içeriği mikropları öldürmesini, yağı parçalamasını ve mineral kalıntıları çözmesini sağlar. Yemeklerde sıkça kullanılan sirke, temizlikte ve hatta haşere kontrolünde daha güvenli kullanılabilen harika doğal bir üründür. Sirke iyi bir yüzey temizleyicidir. Nasıl kullanabiliriz? Bunun için gerekli malzemelerimiz bir litre su, bir su bardağı beyaz sirke, bir temizlik kovası. Bu yöntem ile hem zemini temizlerken hem de dezenfekte edebilirsiniz. Sirkenin doğal antibakteriyel özelliği ile evi temiz ve sağlıklı hale getirmiş olursunuz. Cam ve ayna temizliğinde sirke kullanabiliriz. Evdeki cam yüzeyleri ve aynaları temizlemek için kimyasal içerikli ürünler yerine beyaz sirkeyi tercih edebilirsiniz. Sirke, camlardaki lekeleri çıkarmak ve aynaları parlatmak için etkili doğal çözümdür. Gerekli malzemeler: bir çay bardağı sirke, bir çay bardağı su, boş bir sprey şişesi. Sirke mutfak tezgahları, lavabolar ve ocaküstü yüzeylerin temizliği için de ideal bir çözümdür. Mutfak veya banyo lavabonuz tıkandıysa, lavabonuza asit dökmek dışında uygulayabileceğiniz yöntemler de bulunuyor. Bu klasik yöntem hem etkili hem de masrafsızdır. Malzemeler: bir çay bardağı karbonat, bir çay bardağı sirke, bir litre kaynar su. Bu yöntem çoğu mutfak lavabo tıkanıklığını açmada oldukça etkili olacaktır. Evdeki kötü kokulara nasıl doğal çözüm sağlarız? Öncelikle kötü kokunun kaynağını bularak çözüm üretmek önemlidir. Sirke, karbonat, tarçın, karanfil, portakal, limon kabuğu, aromatik yağlar ile ev iş yerlerimizin güzel kokmasını sağlayabiliriz. Gerekli malzemeler: bir sprey şişesi, sprey şişesinin yarısına kadar su, bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı limon yağı, lavanta yağı gibi aromatik yağlar. Başka bir seçenek çubuklu oda kokusu için bir su bardağı su, bir paket şekerli vanilin, sekiz on karanfil, bir çubuk tarçın.
Ayakkabıların yapıldığı malzemelerden ayağınızın ter yapısına kadar birçok unsur ayakkabıların kokmasına neden olur. Mısır nişastası ile ayakkabılarınızdaki kötü kokulara son. Peki ama nasıl?